Ev yapmak isteyenlere beş yüz bin, iş yeri yapmak isteyenlere iki yüz elli bin T L hibe verilecek. Depremzedelere yönelik destek paketini Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki açıkladı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde on bir il yerle bir oldu. Devlet ilk günden itibaren yaraların sarılması için seferberdi. Bir yandan konteyner ve çadırlarla barınma sorunu çözüldü, diğer yandan kalıcı konutlar için temeller atıldı. Yeni dönemde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı görevini üstlenen Mehmet Özhaseki, deprem bölgesindeki çalışmalara yoğunlaştı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da söz verdiği gibi bir yıl içerisinde inşallah üç yüz on dokuz bin konutu bitireceğiz ve onları da hak sahiplerine teslim edeceğiz.
Bunun yanı sıra depremzedeler için yeni bir destek paketi düzenlendi.
Vatandaşlarımız da aslında şehirlerinde hatıralarını çok terk etmek istemiyorlar. Bulundukları yerlerde yaşamak istiyorlar.
Bunun için de Yerinde Dönüşüm adı verilen proje hayata geçirildi. Proje kapsamında konut ve iş yeri yapmak isteyen depremzedelere beş yüz bin T L'ye kadar hibe verilecek.
Yerinde dönüşümle ilgili inşaat maliyetlerini de hesaplayarak kredi ve hibe bölümleri geliştirdik. Özellikle vatandaşlarımız kendi aralarında bir araya geldiklerinde gerek tek katlı gerekse birden fazla katlı konutlar yapmak istediklerinde ki yarıdan bir fazlasının bir araya gelmesiyle buna izin vereceğiz. Ortak bir hesap açıp bu hesapta konutlar için hibe olarak beş yüz bin lira, dükkanlar için iki yüz elli bin lira orada nakdi yardımda bulunacağız.
Bunun yanı sıra yine depremzedelere kredi imkanı da sunulacak. Krediler iki yıl ödemesiz, on yıl vadeli ve sıfır faizli olacak.
Yine afetzede vatandaşlarımızın konutlarının büyüklüğüne göre beş yüz bin lira ile sekiz yüz bin lira arasında kredi verilecek. Dükkanlar için ise iki yüz elli bin lira ile beş yüz bin lira arasında kredi vermeye devam edeceğiz. Bir taraftan hibe vereceğiz, bir taraftan kredi vereceğiz. Ki bir an önce oradaki konutlar yapılsın, herkes evlerine, eski hatıralarının olduğu sevdikleri muhite dönsünler, komşularıyla hayatlarına devam etsinler diye. Buradaki krediler iki yıl ödemesiz, on yıl vadeli olacak ve faiz sıfır. Böyle olunca herhalde bu kredinin de çok büyük bir işe yarayacağını hepimiz söyleyebiliriz.